Harun buradan ayrılıp Dubai'ye çalışmaya gidiyor. Artık gidebilirsin.
Bütün bu tavırlarından anlıyorum ki Nagin, gitmemle ilgili bir sorunun var. Bu yüzden böyle yapıyorsun.
Evet doğru. Beni burada tek başıma bırakmanı istemiyorum.
Yurt dışına çıkacağım. Buna itirazın olsa da umurumda değil.
Gerçek şu ki o ucuz yalancı kesinlikle sevilmeye layık biri değil. Ondan bir an önce boşanman gerekiyor. Hayatının bu bölümünü sonsuza dek aklından silmelisin. O kadar.
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu gidişiyle hayatımdan sonsuza kadar çıkacak. Bunu kesinlikle hissediyorum.
Ona ne anlatacaktın? Ondan önce başka birine aşık olduğunu mu söyleyecektin? Onunla evleneceğini ama düğün gecesi o adamın seni kaçırdığını mı? Onca acıdan sonra saygın bir hayat sürmek senin de hakkın. Lütfen bunu kaybetme.
Divane Gönlüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.